Öğretmen evleri, uygulama atölyeleri. Bu 20.868 binamızın 24 tanesi yıkıldı. 83 binada ağır hasarlı. Bölgedeki tüm binalarımızın hasar tespitini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla görüştük. Şubat ayının sonuna kadar bitireceğiz. Yani kullanılabilir, az hasarlı, orta hasarlı binaların tüm dökümünü çıkartacağız. Dolayısıyla 10 ilimizde eğitim öğretime 1 Mart'a kadar ara veriyoruz. 1 Mart'a kadar bu eksiklikleri tamamladıktan sonra süreci tekrar değerlendirmeye başlayacağız. 1 Mart tarihi itibariyle de 10 ilimizde bölgesel eğitim öğretime açma kararları vermeyeceğiz. Aynı Covid salgını günlerinde olduğu gibi ilçe ve okul temelli kararlar alacağız. Bazı illerimizde özellikle Kilis, Adana, Gaziantep, Diyarbakır'da bazı illerimizde ilçelerde hiçbir hasar yok. Dolayısıyla o ilçeleri tamamen eğitim öğretime başlatacağız. Bunun kararlarını da 1 Mart itibariyle kamuoyuyla paylaşacağız. Diğer taraftan ihtiyaç olan yerlerde bu 10 ilimizde ikili öğretime geçeceğiz. Yani kapasiteyi maksimum ve verimli bir şekilde kullanacağız. Bir de şu anda 10 ilimizde biliyorsunuz toplanma yerleri var, çadır merkezleri var. Tüm toplanma yerleri ve çadır merkezlerine ilave çadırlar kurarak çocuklarımızın öğrenmelerini desteklemek, psikososyal desteklerini sağlamak, etkinlikler yapmasını, hayatı normalleştirmesi ve oyun etkinliklerinde özellikle desteklemek için çadırlar kuruyoruz. Şu ana kadar 141 tane bu amaçla çadır kurduk. Her çadırda okul öncesi öğretmenden rehber ve psikolojik danışman öğretmenlerimize kadar tüm öğretmenlerimiz görev yapıyorlar. Dolayısıyla 10 ilde inşallah önümüzdeki hafta sonu itibariyle, belki de hafta içerisinde bitireceğiz inşallah. Tüm toplanma yerinde 10 ilde çocuklarımıza destekleyecek ilave mekanizmalar devreye girmiş olacak. Biliyorsunuz bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı tüm imkanlarıyla seferber. Yani bir taraftan eğitim öğretim planlaması yaparken diğer taraftan bölgedeki vatandaşlarımızın yeme içmesinden ihtiyaç duyduğu malzemelerin tasnifine kadar, arama kurtarma çalışmalarından diğer ihtiyaçlara kadar bakanlığın tüm ekibi, tüm öğretmenlerimiz, gönüllü öğretmenlerimiz, MEB, AKUP ekipleri Sahada aktif olarak çalışıyor. Ben öncelikle Milli Eğitim Bakanı olarak canla başla, gece gündüz demeden her türlü konforunu terk ederek sahada vatandaşlarımızın derdiyle derman olan, hemhal olan, derdine derman olmak için çabalayan tüm öğretmenlerimize canı gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Bu kapsamda her gün hizmet verdiğimiz kapasitelerimizi artırıyoruz. Yaklaşık günlük 2 milyon sıcak yemek üretiyoruz. 465 bin vatandaşımız bizim okullarımızda, YİBO'larda, uygulama otellerinde, yurtlarda konaklıyorlar. Bu 465 bin vatandaşımızın 25 bini o 10 ilin dışında. Çünkü 10 ilden dışarı giden vatandaşlarımızın da konaklanması ile ilgili her türlü desteği sağlıyoruz. Yine
Tamam.
Milli Eğitim.